Gizemcim Kalimera canım. Nasılsın güzelim? İyiyiz biz de, sağ ol, sağ ol. Maestro isimli bir abimizin yanına geldik. Sağ olsun bizi ağırlıyor. Keyifler yerinde.
Kalk bana soda getir.
Sen hamilesin, içinde çocuk var. Sen çocuğu mu eritmeye çalışıyorsun bu kadar sodayla? Ne yapıyorsun?
Biz güzeliz. Maestro abimiz güzel.
Allah belanızı versin.
Şimdi onlar plan yapıyorlar işte, örgütü çökerteceğiz.
O neydi ya?
Ambulansın üstüne adam düşmüş baba.
Bakalım yani bir takım hedefler var.
Vuracağımız adamı da görelim ya.
Servis. Tamam.
Görelim de vuralım ya.
Serhan, Serhan.
Bunu tanımıyor musun görsen
Şenol, Şenol.
Nereden bileyim ben bu kim?
Onları elimine edince kafalar rahat. <laughs>
İlhami abi doğru söylüyor. Bittik biz ya. Daha ikinci operasyonda sıçtık.
Seni bir göreyim istiyorum ama şu aralar takvim çok karışık ya. <laughs> Ah canım ya. Sen ne kadar güzel bir şeysin ya. Sen ne kadar tatlı bir şeysin.